Evet gençler merhaba. Kampımızın AYT ayağıyla karşınızdayım. Şimdi son zamanlarda sınavın geri çekilmesiyle beraber ve gün geçtikçe umutlarımız artık yavaş yavaş tükenmeye başladı ve bazı arkadaşlar ders çalışmayı da bıraktı. Ben bu programın, bu ışık gösterici programın size bir umut olacağını düşünüyorum. Ve çalışmayan arkadaşlar için de ve temposu düşmüş arkadaşlar için de bir motivasyon kaynağına olacağını düşünüyorum. Buna göre kendiniz programınızı hazırlayabilirsiniz. Ben size sabit bir program vereceğim zaten ama şunu unutmayın, her zaman benim verdiğim programlar tabii ki esnetilebilir olacak. Hiçbir zaman saat saat böyle kesin olmayacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ilk hedefimiz AYT kampı. Biz bu kampta neler yapmış olacağız? 13 tane AYT genel denemesi çözeceğiz. Bu alan denemeleriyle beraber değil, sadece 13 tane AYT genel denemesi. 9 tane ayt matematik denemesi çözmüş olacağız. 42 saatlikte konu çalışmış olacağız. Şimdi bu arayı ayırdım. Bu ara sayısalcı arkadaşlar için bunun eşit ağırlık ve sözel versiyonunda var zaten. 9 tane AYT fen denemesi çözmüş olacağız. Sayısalcı arkadaşlarım 9 tane AYT fizik denemesi, 9 tane AYT kimya denemesi, 6 tane AYT biyoloji denemesi, 87 tane MEB kazanım testiyle de AYT'yi tekrar etmiş olacağız. Yani toplamda 30 günde 22 tane AYT denemesi çözmüş oluyoruz. Evet, yanlış hesaplamadım. Peki kimler uygulamalı bir programı? Bu programı AYT çalışmak isteyen herkes uygulayabilir. Ama konusunu bitiren arkadaşımız var, bitirmeyen arkadaşımız var. Şimdi ikisi de aynı programı uygulayabilir mi? Kısmen uygulayabilir. Şöyle, konularını bitirmeyen arkadaşlar aynı uygulasınlar. Çünkü ilk hafta yoğun bir konu çalışmamız olacak. Ondan dolayı konularını bitirmeyenler gözü kapalı uygulayabilirler. Ama konularını bitirenler ilk haftayı atlayabilirler. Çünkü birazdan göreceksiniz, bizim ilk hafta bir 20-22 saatlik konu çalışmamız var. İlk hafta çok fazla konu çalışacağız. Eğer konularınızı bitirdiyseniz ve tekrar konu çalışmak istemiyorsanız ilk haftayı atlayabilirsiniz. 3 hafta olarak yapabilirsiniz programı. Şimdi uyarım var. 3 tane deneme olan yerlerde ÖABT, LYS çözülebilir. Tabii ki de linki açıklama kısmında. Şimdi ÖABT ve LYS konuların da kalkmasıyla beraber ve zaten müfredat yıllar geçtikçe daha da azalıyor. Ondan dolayı çok fazla çıkmayan konu var. Çıkmayan soru var aslında ÖABT ve LYS'lerin içinde. Ama ben olsam sizin yerinizde, ben olsam çözerdim. Ama çözmek için de konuları iyi tanımanız gerekiyor. Hangi konunun olup hangi konunun olmadığını iyi bilmeniz gerekiyor ve konuları da bitirmeniz gerekiyor. Yani bu programda sonlara doğru, yani son 2 haftadaki denemeler yerine eğer konulara hakimseniz ÖABT ve LYS'yi siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Ben normal AYT fen denemesi, matematik denemesi falan yazdım ama onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Zaten linkleri de açıklamada oradan bakabilirsiniz. Demin de dediğim olay, ufak tefek değişiklikler kesinlikle yapabilirsiniz. Hepinizi tek tek tanımadığım için ben sizin yerinizde olsam nasıl bir program uygulardım, onun programını çıkardım. O yüzden siz kendinize göre ufak değişiklikler yapabilirsiniz. Bir de MEB sayısal arkadaşlarım için MEB kazanım testi yerine başka şeyler de çözülebilir. Özellikle sayısal için olmasının sebebi, mesela sayısal derslerde bence çok fazla tekrar etmeye gerek olmuyor. Yani şimdi oturup dizilerin veya logaritmanın veya ne bileyim trigonometrinin böyle çok tekrar edilecek şey olmadığını düşünüyorum ben. Bir kere tam öğrenildiği zaman denemelerle götürebileceğini düşünüyorum. O yüzden özellikle sayısal derslerde AYT'de böyle farklı şeyler çözülebileceğini ben düşünüyorum. Peki programımız nasıl?
Programımız TYT'den biraz farklı. İlk hafta gördüğünüz gibi inanılmaz bir konu çalışma tempomuz var. Konu çalışmaları mesela böyle ikinci gün konu çalışması 1, konu çalışması 1 yazmışım. Ya aynı ders çalışın. Sonra bir diğer derse geçin 1, 1, 2, 2. O gün mesela çalışma tekrarda yarım saat olsa 4,5 saat AYT çalışmış olacağız. 3-3,5 saatte TYT çalışmış olsak 8-9 saatlik bir çalışma tempomuz olmuş olacak. Çalışma tekrarlarında ne yapacağız peki? Her güne çalışma tekrarını koydum özellikle. O gün çalıştığın konuları, yazarak çalıştığın konuları tekrar etmeni isteyeceğim senden arkadaşım. Peki konu çalışmada sadece yazarak mı çalışacağız? Yani test falan çözmeyecek miyiz? Tabii ki de test falan çözeceksiniz. Şimdi şöyle de bir olay var. Ben demin 8-9 saatlik ders çalışmasından bahsettim. Sen günlük 10-12 saat çalışmak istiyorsan ekstradan şeyler ekleyebilirsin. Yani bir arkadaş bana mesela sormuştu. Ben TYT'de hani çalıştım, yeterli oldu aslında ama azıcık da zamanım kaldı. Problem ekleyebilir miyim dedi. Tabii ki de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani zaten ufak değişiklikleri yapabilirsiniz diye söylemiştim. Peki ne çalışacağımıza nasıl karar vereceğiz? Kendimiz mi karar vereceğiz? Evet, kendiniz karar vereceksiniz ama bir AYT denemesi çözüp analizini yapacaksınız. Eksik dersinizi ve eksik konularınızı belirleyip daha da böyle nicel bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Yani ben zaten şu konuda zorlanayım, sadece o konuyu çalışayım derseniz olmaz. Yani AYT denemesinde eksiklerinizi görmeniz gerekiyor. Peki konusunu bitirmeyen arkadaşlarım ilk 7 gün bunu yaptıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Derin bir nefes alıp sıkı bir deneme temposuna gireceğiz. Buradan da görüldüğü gibi. Şimdi gün 8 AYT genel denemesi. Bakın konu çalışmaları azaltarak da gitsek her zaman devam edecek. Ben mesela TYT'den çıktığım gün o gün sistemler çalışmıştım. Yani çalışmışım dediğim tekrar etmiştim sistemleri ama o da bir konu çalışması sonuçta ve konu çalışması bence AYT'de hiçbir zaman bitmez. Ondan dolayı azaltmış da olsam her haftaya konu çalışması koydum. Mesela bu hafta 6 saat, diğer hafta 2, 3 ve 4. haftalar 6 saat. İlk hafta ise 20-22 saatlik bir konu çalışmasından bahsediyorum. Şimdi bu sayısal arkadaşlarım için bunun zaten PDF'ini aşağıdan indirebilirler. Böyle gidiyor. Eşit ağırlık ve sözelci arkadaşlarım ne yapmalı? Şimdi eşit ağırlıkçı arkadaşlarım konu çalışma ve AYT matematik yerlerine kesinlikle dokunmasınlar. Fen, biyoloji, kimya onlara da kendileri sosyal bilimler ve edebiyat, coğrafya ve varsa bulabilirlerse felsefe denemeleri ekleyebilirler. Ya fen gördüğü yere sosyal bilimler, fizik gördüğü yere edebiyat şeklinde aynı programı uygulayabilirler. Tabii kendilerine göre ufak tefek değişiklikler yapabilirler. Sözelci arkadaşlarım AYT genel deneme, bunlara dokunmayın siz. Sizin dokunacağınız yer ise bu AYT mesela matematik, AYT fen, ona kendi alanınızdaki denemeleri eklemeniz gerekiyor. Sizin için de böyle bir kalıp oluşturdum. Hani ufak tefek değişiklikleri siz yapabilirsiniz. Hemen devam edelim göstermeye. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Bir haftada 4 tane AYT genel denemesi çözüyoruz. Çünkü TYT'yi sene başından beri çözüyoruz neredeyse. AYT ise biraz daha sonraya kaldı. AYT'yi TYT'ye göre bir tık daha fazla yazmaya çalıştım. Bunu bildiğiniz gibi günü ikiye ayırmıştık biz TYT'de. 3 veya 2'den önce TYT kısmını uyguluyoruz. 3 ve 3'ten sonra da AYT kısmını uyguluyoruz. Dediğim gibi siz eğer zamanınız kalırsa kendiniz ekstradan şeyler katabilirsiniz. Mesela MEB'in şu son yayınladığı kazanım testlerini çözebilirsiniz.
Sizden şu ricam da var. Videoyu izledikten sonra anlamaya çalışın. Hani tabii ki yorumlarda faydalı bir tartışma ortamı yaratalım ama aynı soruları çok fazla sormamaya dikkat edelim. Çünkü o zaman çok fazla soru geliyor. Ben bundan kesinlikle şikayetçi değilim. Ama şöyle bir sıkıntısı oluyor onun da gerekli olan, cevaplanması gereken sorular bazen gözden kaçabiliyor. O konuya da dikkat edelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kampın PDF'ini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Diyerekten hepinize iyi çalışmalar dilerim.